Değerli dostlarımız, hayırlı sabahlarınız olsun, günleriniz aydın, ışıklı. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi mevcut Pülümür Tunceli tarafındayız. Burada bu matkap var. Bu matkabın bir hikayesi var. Bu matkap aylar önce dört arkadaş tarafından alındı ve bu matkap ortak olarak alındı. Her biri dediler ki iki yüz elli T L verelim, ikinci elden bu matkabı alalım. Derken iki arkadaş ayrıldı. İki arkadaş da devam ediyor. Derken arkadaşım biri durmadan arıyor, matkap benim, matkap benim, matkabımı getirin. Şu anda ben bir arkadaşıma rica ettim yolun kenarında. Şöyle kardeşim bir buraya gelir misin? Şuradan bu videoyu bir tut bana. Evet değerli dostlarımız, şöyle yakınlaştı. Güzel bir matkap, güzel bir işler yapan bir alet. Bunu Pülümür Deresi'ne getirdim. Bunu dört kişiyiz. Baktık ki bölünmeyen bir mal, bölünmeyen bir mal olduğu zaman bunun çaresine bakacaksın. Her tarafa başvuru yaptık. Bu bölünmüyor. Burayı bir biri alsa diğeri biri bunu. Baktık ki olmuyor. Her birimiz ortalama olarak o günkü şartlarda birkaç ay önce biz mevcut orada bin liraya bunu aldık. Arkadaşım biri bizden küserek işten ayrıldı. Bir nevi kışındır, gelemiyorum. Velhasıl kelam iki bin beşten beri Samsun Karadeniz'de çalışıyorum. Bir Allah'ın kulu gelsin desin ki Haskav Çini ustası bize yanlışlık yaptı. Bizim hakkımızı vermedi, işleri farklı yaptı. Baş göz üstüne. Hiç kimse inşallah yanlışımız olmadı. Çeşitli insanlar geldi gitti. Biz ne yaptık? Herkesi razı edecek değiliz. Biz de karar verdim kendi kendime bu sabah. Dedim ki bunun ortadan kalkması için, bunun burada ortadan kalkması için burada he barolay.
A. Koşun Kartay, M. Kaymazkaya, H. Kavakatu. Bu mal bölünemez. Birkaç tane hocayı aradım. Kur'an'ı açtılar, bölünmüyor. Anayasa Mahkemesi'ne başvuru birkaç tane arkadaştan, avukatlıktan. O da hallolunmuyor. Ama Haskav Çini ustası bugün bir karar verdi. Bunu bölecek. Dörde bölecek. Herkesin başı rahat olacak. Evet, tutuyoruz bunu. İlk öncelikle şunu alıyoruz değil mi? Aldık bunu, olur ya. Buradan gelen giden birine lazım olur. Onu attık. Evet, şimdi gel gelelim bu matkaba. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hiçbir arkadaşa darılmıyorum. Hepsinin benim yanımda, kalbimde, başımın üstünde yeri var. Bunu görsünler. Malın nasıl bölündüğünü, hiç kimsenin bölemediği bir malı Haskav'ın nasıl böldüğünü buradan gösteriyorum size. Evet. Şu anda eti şöyle. Eti iki. Şöyle de eti üç. Ve kaldı bu baş motor. Bunu da benim birkaç tane hurdacı kardeşim var, arkadaşım var. Bunu da olmadı. Bunu da bir kırayım. Onlara götüreceğim. Fiyatı ne kadarsa yirmi T L mi on beş T L ise neyse bunu da onlara şey yapacağım. Yani bunu öfke için yapmıyorum. Sırf bunu Allah rızası için yaptım. Bunu Allah rızası için yaptım. Dört arkadaşım ben dahil olmak üzere kafamız rahat olsun. O demesin o çalışıyor onda, o çalışıyor ondadır. Hiç kimse burada daralmasın. Hiç kimse kusura da bakmasın. Evet, şimdi bunu da zaten paylaşınca görecekler. Tabii belki işe yarar bunu motor şeyinde diyoruz ya. Bunu da kıralım. Hurdacı alacak ya. Gel abim benim, yolda seni beklettirdim, kusura bakma. Bu da herhalde içindeki motor bilye şeyleri. Herkesin kafası rahat olsun.
Bu da oldu mu oldu. Şimdi bu kaldı. Bunu da götürüp spreylerle kesip onun da videosunu bir sonraki şeylerden paylaşımını yapacağız. Zarar görsün ki bütün ortaklar, evet kardeşlerim. Evet, biz devam ediyoruz işlerimize. Allah'ın izniyle hiçbir zaman, her zaman adil, Rabbimin adil ismiyle adil olmuşuz. Birine kızıyorsun, yok benim malımı getir, yok benim tarlamdan çık, yok benim ahırımdan çık, yok seçimden dolayı, yok bir şeyden dolayı değil. Öfkeyle bu iş yapılmadı. Hak, hukuk yerini buldu. Eğer arkadaşlar arayacağım şey olursa kablo burada, ucu orada, diğer şeyleri burada. Buradan konum atarım onlara. Gelip burada parçalarını görsünler. Burada göster bir zahmet. Gösteriyor musun kardeşim? Göster burayı. Demesinler bu da çekiştir. Tamam mı? Biz devam ediyoruz. Biz her şeyden önce insan sıfatına yakışır bir şekilde güzel yaşayacağız. Şu anda gitsinler her yere başvuru yapsınlar. Hak hukuk yerini buldu. Diyor ki benim matkabımı getir. Sanki matkap bir kişinindir. Benim matkabımı böyle olmaz ki. Matkap dörde bölündü. Bir. Allah rızası için göster. İki. Üç. Bir parçasını da yukarıya attım. Dört. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Günleriniz aydın, ışıklı. Biz öfke için yapmadık. Bütün arkadaşların yerinde, benim yanımda, başımın üstünde yerleri var. Sevip sayıyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kal.